Şimdi burası siyaset kurumu. Siyaset kurumunun rekabeti sandıkta, yani milletimizin gönlünü kazanmakla olur. Bu anlamda AK Parti siyaseti kurulduğu günden bugüne kadar her daim milli iradenin hakimiyeti ve vatandaşlarımızın iradesinin hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir anlayışıyla tam anlamıyla parlamentoda temsili anlayışını gerektirmiş ve bu çerçevede siyaset yapmıştır. Biz inşallah HDP'yi milletimizin bu rahatsızlığını da bilerek, HDP'ye oy veren 6 milyon vatandaşlarımızın da HDP'den rahatsızlığını bilerek inşallah çalışmalarımızı yapıyoruz. 2023'te HDP'yi sandığa gömerek inşallah bir tabela partisi haline getireceğiz ve Türk siyasi tarihinde Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle kardeşlik hukukumuza kasteden, terörle arasına çizgi çekemeyen bu siyasi partiyi siyaset tarihinin tozlu raflarına göndereceğiz. Teşekkür ediyorum.